İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu İrem Helvacioglundan yepyeni reklam çekilişi geldi. Ben de bu güzel görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.